Vücudumuz e, yemek yediğimiz zaman oksijenle beraber yediğimiz gıdalar yakılarak serbest radikal dediğimiz maddeler oluşmaktadır. Bu serbest radikaller vücudumuzda toksik etki yaratarak dokularımızda e, paslanmaya neden olmaktadır. Bu durumda devreye giren maddelere biz antioksidan diyoruz. Bu oluşan toksinlerin vücudumuzdan atılması için mutlaka antioksidan vitaminlerin ve antioksidan maddeleri almamız gerekiyor. Nedir bu antioksidan gruplar? En çok bilinen antioksidan vitaminler A vitamini, C vitamini, E vitaminidir. Hangi besinlerde sıklıkla bulunmaktadır bunlar? Tüm renkli yapraklı sebzeler, yeşil, turuncu yapraklı sebzeler zengin bir antioksidan içeriğidir. Yine mor, kırmızı, sarı renkli meyveler ciddi bir antioksidan içeriğidir. Bununla beraber diğer besin gruplarına bakacak olursak selenyum ve çinko ile yine işte tahıl gruplarından fındık, ceviz, bademli antioksidan içeriği bulunmaktadır. Mutlaka beslenmemizde bulundurmamız gereken bir grup antioksidan vitaminler. Çevresel yaşam şartları ile beraber serbest radikal dediğimiz maddelerin vücudumuzda sayısı artmakta ve dolayısıyla antioksidan vitamini ihtiyacı iki katına çıkmaktadır. Günde en az beş altı porsiyon antioksidan dediğimiz sebze ve meyve gruplarından mutlaka soframızda bulundurmamız gerekiyor ki serbest radikallerden vücudumuzu koruyalım. Bu serbest radikaller vücudumuzda biriktiği zaman başta kanser olmak üzere bir takım kronik sağlık problemlerine neden olmaktadır.